Şimdi arkadaşlar soruya başlarken ufak bir düzeltme yapacağız. Burada bir basımla alakalı hata olmuş. Sorudaki n sayısının pozitif bir sayı olması gerekiyor. Çözümü buna göre yapacağız. Burada dediğimiz gibi ufak bir basım hatamız olmuş. Kusurumuza bakmayın bununla alakalı. Öncelikle bir hatırlatma yapalım. Merkezi A virgül B noktası ve yarıçapı R olan bir çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare şeklindedir. Burada tam kare ifadeleri açtığımızda da elimizdeki bu ifadeyi elde ederiz. Bunun üstünde niye durduk? Öncelikle ilk verilen çemberin denklemine bakarsak burada a eksi 3 çarpı xy şeklinde bir terim görüyoruz. Bu bir çember denklemi ve biz biliyoruz ki bu açılımı da inceleyebilirsiniz. Çember denkleminde x, y'li bir terim olmaz. O halde bunun katsayısının 0 olması gerekir. Buradan a'nın 3 olduğunu elde ederiz. A'ya 3 dediğimiz zaman x kareli terimimiz 2x kare haline geldi. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi ikinci hamlemiz. O da şu. Yine açılımı incelediğinizde x karenin ve y karenin katsayısının 1 olduğunu görüyorsunuz. Bunlar birbirine eşit. Elimizdeki denklemi 2 ile 3 ile 5 ile genişletebiliriz. İstediğimiz sayıyla genişletebiliriz. Ama önemli olan şey şu. Genişletme yaptığımızda yine x karenin ve y karenin katsayıları birbirine eşit oluyor. Yani buradaki y kare dediğimiz kısımda da katsayımızın 2 olması, buranın 2y kare olması gerekiyor. B eksi 10 2 olduğuna göre arkadaşlar b de 12'dir diyelim. Ve elimizdeki ilk çember denklemini bir yazalım. Neyimiz var? 2x karemiz var. Bunu bir yazalım. Şurada bx görüyorsunuz. Önce bunu alacağım. B'ye 12 demiştik. Artı 12x dedik. Artı 2y kareyi yazalım. Sonra 2by'miz vardı. B 12 olduğu için burası 24y oldu. Artı 1 de c'miz var. Eşittir 0 diyeceğiz. Burada arkadaşlar daha sonra düzenlememiz daha rahat olabilsin diye 2'ye bölüp hepsini tekrar yazalım. X kare artı 6x, biraz boşluk bırakıyorum. Buraya bir düzenleme gelecek. Artı y kare artı 12y, yine biraz boşluk bırakalım. Eşittir diyelim. C'yi de denklemin diğer tarafına eksi c bölü 2 olarak atalım. Her tarafı 2'ye bölmüştük. Bu yüzden c bölü 2 haline getirdik. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor? Yine denklemimize bakarsak x kare eksi 2ax artı a kare. Yani burada bir tam kare ifade gerekiyordu bize. Peki x kare artı 6x'i tam kare yapabilir miyiz? Evet. Nasıl olacak? Bunun yanına artı 9 getirdiğimizde elimizde x artı 3'ün karesini oluşturmuş oluruz. Tabi denklemin bir tarafına kafamıza göre 9 getiremeyiz. Bunu yapıyorsak iki tarafa da yapmamız gerekir. Diğer tarafa da hemen gidelim, bir tane 9 yazalım.
Sonra y kare artı 12y kısmında burada da bize bir 36 gerekiyor. Böylece elimizde y artı 6'nın karesi oluşur. Yine sol tarafa 36 eklediğimiz için sağ tarafa da bir 36 eklememiz gerekiyor diyeceğiz. O halde ilk çemberimizin denklemi, diğer tarafta da 45 eksi c bölü 2 var. Bu şekilde gelir. Peki bu çemberle alakalı bize ne demişti? Çemberin x eksenine teğet olduğunu söylemişti. Elimizdeki çemberimizin merkezi eksi 3'e eksi 6. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çizelim. Eksi 3 burada olsun. Eksi 6 burada olsun. Merkezi eksi 3'e eksi 6. Çember x eksenine teğet olduğuna göre bu çemberin yarıçapının 6 olması gerekiyor. Bizim çember denkleminde eşitliğin bir tarafı yarıçapın karesi olarak geliyordu. O halde burası 36 olmalı diyeceğiz. Bu durumda c bölü 2'nin 9 olması, yani c'nin 18 olması gerekiyor. Şimdi birinci çemberimiz o halde arkadaşlar merkezi eksi 3'e eksi 6 olan ve yarıçapı 6 olan çember. Şimdi gelelim ikinci çemberimize. Burada işimiz biraz daha rahat olacak. Çemberin denklemi daha derli toplu verilmiş durumda. Öncelikle merkezimizin koordinatlarını yazıyoruz. N'ye 3N. Yarıçapımız R'nin karesi 4 olarak geldiğine göre buradaki yarıçapımız 2. Yine şöyle bir çizelim. N'nin pozitif olduğunu vermiştik. Şöyle N diyelim, buraya 3N diyelim. Yaklaşık olarak böyle bir çemberden bahsediyoruz. Bu çemberimiz y eksenine teğet. O halde çemberin yarıçapı n kadar olur. Yarıçapın 2 olduğunu bildiğimize göre de n'si 2. Yani arkadaşlar ikinci çemberimizde onu da şöyle yazalım. Yarıçapı 2 dedik. Merkezi 2'ye 6 noktası dedik. Şöyle yazdık bunda. Şimdi iki çemberimizin de merkezleri ve yarıçapları belli. Neyi istiyoruz? Çemberler arasındaki en kısa uzaklığı istiyoruz. Şöyle bir koordinat sistemi çizelim. Bir eksi 3'ümüz var, bir eksi 6'mız var. Merkezimiz eksi 3'e eksi 6 ve yarıçapı 6 birim olan şöyle bir çemberden bahsediyorduk aşağı yukarı. Şekil biraz yamuk, resim yeteneğim yok, yapacak bir şey yok. Diğer çemberimizin merkezi 2'ye 6 noktasında. Bunun da yarıçapı 2. Ne istiyoruz? En kısa mesafeyi. Bunu bulmak için en kısa ya da en uzak mesafe bulmak için arkadaşlar çemberlerin merkezleri birbirleriyle birleştirilir.
Ondan sonra burada güzel tatlı bir dik üçgen oluşturmuş oluruz. 2 ve eksi 3 arasındaki mesafe bizim için dik kenarlardan birini verecek. 5. 6 ve eksi 6 arasındaki mesafe diğer dik kenarı verecek. Bu da 12. O halde elimizde 5, 12, 13 üçgeni var. Merkezler arasındaki mesafe 13 oldu. Büyük çemberin yarıçapı 6 ve küçük çemberin yarıçapı 2 idi. Bizim istediğimiz şey şu kırmızıyla taradığım çemberlerin arasındaki uzaklık, en kısa mesafe. Bunun için o zaman merkezler arası mesafeden çemberlerin yarıçaplarını çıkarmamız gerekiyor. Böylece sorunun cevabını 5 yani B seçeneği olarak elde ederiz.